Spor yapmak iyidir. Seni formda tutar, kaslandırır, güç kazanırsın, disiplinli olursun. Ama bir laf var, her şeyin fazlası zarar. Evet, bu spor için de geçerli. Ne diyorsun kardeşim sen? Ben şeytanlarımla savaşıyorum. Her hafta otuz beş kilo P R yapmak zorundayım. Başka hiçbir aktivitem olmayacak. Sadece spor yapacağım. Sosyalleşecek zamanım yok benim. Evet, bu kafa yapısına sahip birçok erkek var. Bu gibi adamların hiçbir sosyal hayatı yok. Zaman geçirecek arkadaşları da yok. Genelde asosyal bir şekilde takılıyorlar. Ve işin kötü tarafı her gün spor salonunda ter akıtmanın bir marifet olduğunu zannediyorlar. Bu gibi adamlar için hayat sadece bir spordan ibaret. Evet, videoma hoş geldin. Bugün biraz spor konuşacağız, fitness konuşacağız. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki spor yapmak gerçekten mükemmel bir şey. Seni formda tutmasının ve kaslandırmasının yanı sıra psikolojik açıdan da birçok faydası bulunuyor. Senin ruh halini iyileştiriyor, stresi, depresyonu azaltıyor, zihinsel becerini arttırıyor. Yani gerçekten sayamayacağım kadar birçok faydası bulunuyor. Ben haftanın beş günü fitness yapan biriyim ve gerçekten önceki ve şu anki halime baktığımda fiziksel ve mental açıdan oldukça değişmiş biri olduğumu görüyorum. Yani gerçekten bu spor sadece kas yapmaktan ibaret değil. Her erkeğin bu sporla uğraşması gerektiğini savunuyorum. Şimdi ise videonun başlığındaki yazıya geri dönelim. Dostlar, bildiğiniz gibi her şeyin fazlası zarardır ve bu spor için de geçerli. Hayır, ben fiziksel anlamdaki zararından bahsetmiyorum. Mental açısından ve sosyal çevre açısından bahsediyorum. Arkadaşlar, ben sosyal medyada karşınıza çıkan bu motivasyon videolarındaki gibi size yalnızlığı benimseyin, haftanın yedi günü spor yapın, sosyalleşerek zaman kaybetmeyin, internetten para kazanmak zorundasınız gibi aptalca tavsiyeler veren biri değilim. Bunu neden dedim? Çünkü birazdan diyeceğim sözler bu tür videoları biraz ters düşebilir. Arkadaşım, eğer senin spordan başka aktiviten yoksa, sosyalleşemiyorsan, arkadaş çevren yoksa ve bu aptalca motivasyon videolarını izleyip benimsiyorsan açıkçası gittiğin yol yol değil yolu. Bu videoyu çekiyorum çünkü hayatı sadece fitness'tan ibaret sanan birçok erkek var. Spora ilk başladığımda ben de bunlardan birisiydim. Hiçbir sosyal hayatım yoktu. Sadece o sıralar üniversite sınavına hazırlandığım için dershaneye giderdim. Ardından da hemen spor salonunun yolunu tutardım. Böyle birkaç ay geçirdikten sonra güzel bir fiziğe ulaşmıştım. Fakat mental açıdan hiç mutlu değildim. Hani diyorlar ya, spora başlamadan önce kassız ve mutsuzdum. Artık kaslıyım ama hala mutsuzum. Evet, tam olarak bu durumu yaşadım. Şimdi size konuyla alakalı bir olayımı anlatmak istiyorum. Benim gittiğim spor salonunda bir tane asosyal eleman vardı. Ama böyle iri kıyım kaslı bir şey. Hep aynı saatte gelir, saatlerce antrenman yapar ve çıkar giderdi. Salondaki şahıslarla asla iletişime geçmezdi. Hatta iletişimi bırakın, adamın diğerleriyle göz teması kurduğunu bile görmedim. Her neyse, böyle birkaç ay geçtikten sonra ben bu adamın neden konuşmadığını merak etmiştim. En sonunda çantamı sırtıma takıp salonun çıkışına doğru giderken iyi akşamlar abi diye seslendim. Aradan geçen üç dört saniyeden sonra bana göz teması kurmadan sadece kolay gelsin dedi. Aslında iyi akşamlar cümlesine karşılık kolay gelsin cevabını almak başta normal geliyor. Fakat benim o sırada antrenmanım bitmiş. Evin yolunu tutuyordum. Ayrıca akşam saati olduğu için salon yirmi dakika sonra kapanacaktı. Neyse işte ben de bu sorulara cevap aramaktansa böyle bir video yapmanın daha yararlı olacağını düşündüm. Muhtemelen bu adam yıllarca disiplinli bir şekilde her gün saatlerce antrenman yaptı. Ama sadece bunu yaptığı için iletişim becerileri pek gelişememiş. Ayrıca göz teması bile kurmaktan çekinen bir adam haline dönüşmüş. Muhtemelen bu abimiz iş ve spor döngüsüne hapsolmuş. Yüksek ihtimal birkaç yıl sonra bu gibi adamlardan yüzlercesini spor salonlarında göreceğiz. Bu videoyu çekmemin asıl amacı medyanın sizi bu konuda zehirlemesi ve böyle bir erkeğe dönüşmenizi teşvik etmesi.
Fuck work, fuck family, fuck girlfriends, fuck everything. Gym, food, sleep. That's it.
Çoğu spor yapan erkeğin hayatı şu an bu duruma doğru ilerliyor. Çoğu genç erkek hayatı sadece spordan ibaret zannediyor. Herhangi bir sosyal aktiviteleri yok, sosyal çevresi yok. Hayatlarını bu şekilde zindan ediyorlar. İşte ben bu videoda tam olarak bu erkekleri hedef alıyorum. Medya size bunu sigma erkek diye pazarlamaya çalışıyor. Fakat uzun vadeli baktığımızda sosyalleşmekten aciz, hayatında hiç kız eli tutamamış, insanları göz teması bile kurmaya çekinen biri haline dönüştürülüyoruz. Sosyal medyada bu gibi içeriklere şu an inanılmaz bir şekilde erkekler tarafından ilgi gösteriliyor. Hatta bir tanesini örnek göstermek istiyorum. Videonun ilk başında birbirlerine ilgi gösteren çiftler görüyoruz. Ardından bir anda baslı bir müzikle ağırlıkları sırtlamış squat yapan bir elemanı görüyoruz. Bu gibi ve buna benzer birçok video eminim ki Instagram ve TikTok'ta karşınıza çıkıyordur. Bu gibi videoları yapanlar çok yüksek ihtimal hayatı spordan ibaret zanneden, gerçek hayatta bir kızla göz temasını bile kurmaktan korkan erkeklerdir. Ya da bu videoları yapan kişinin belki kadınlarla arası gayet iyidir. Sadece Türkiye'deki erkeklerin çoğunluğunun kızlarla birlikte olmaktan çekindiğinin farkındadır. Ve bunu da takipçi kazanmak için kullanıyordur. Bunu bilemeyiz. Her neyse, bu tarz içerikleri tüketen erkekler de zaten kızlardan çekindikleri için bu gibi videoları tüketmenin gayet kendi faydasına işlediğini zannediyorlar. Halbuki durum gerçekten çok korkunç. Bu kadınları reddet saçmalığı hakkında ileride farklı bir video yapabilirim. O yüzden ayrıntısına girmek istemiyorum. Biz konumuza geri dönelim. Eğer yaşın gençse ve hali hazırda böyle içerikleri tüketip benimsiyorsan bunu acilen bırakmalısın. Aynı şekilde hayatı sadece spordan ibaret zannediyorsan ve gündelik hayatında yaptığın tek aktivite de buysa bu durumu acilen değiştirmelisin. Aslında bu şekilde yaşayarak insan bir şeyler başardığını zannedebiliyor. Dostum, ben yalnızlığı benimsedim. Kimseye ihtiyacım yok. Saatlerce spor salonlarında ter dökeceğim. Diğer hiçbir sosyal aktiviteye ihtiyacım yok. Arkadaşlar, insan dediğimiz canlı doğası gereği sosyalleşme ihtiyacı duyar. Belki bu şekilde birkaç ay dayanabilirsin. Hatta bu durum belki hoşuna gider. Ama bunu gidip de sen devamlı olarak yaparsan uzun vadeli baktığımızda hiçbir sosyal çevre edinememiş, iletişim becerileri iyi olmayan, belki de göz teması bile kurmaya çekinecek bir haline dönüşürsün. Bu videodan şu ana fikri çıkartmalıyız ki fiziki kaslarının yanında sosyal kasını da çalıştırmalısın ve geliştirmelisin. Yoksa videonun başında bahsettiğim iri kıyım ama iletişim becerisi zayıf bir adama dönüşebilirsin. Sosyal medyada paylaşılan aptalca motivasyon videolarına kulak vermeyi bırak. Bunların hepsi etkileşim amaçlı yapılan, daha çok beğenilmesi ve izlenmesi için saçmalayan insanların ürünü. Bunlara ihtiyacın yok. Spora disiplinli bir şekilde devam et. Ama hayatının sadece bundan ibaret olmasına izin verme. Videoyu bitirmeden önce son olarak şunları söylemek istiyorum. Belki spora başlamayı sana teşvik eden sosyal medyaydı. Şahsen benim spora başlamamın nedenlerinden biri de sosyal medyaydı. Sosyal medyada yararımız olan bir sürü içerik var. Aynı zamanda yararı olduğu gözüken fakat aksine çok zararlı olan içerikler de var. Bu yüzden sosyal medyada tükettiğin her türlü içeriği sorgulayıp akıl süzgecinden geçirmelisin. iki bin yirmi dört yılındayız ve herkes gününün tüm saatlerini bu platformlarda geçiriyor. Diğer herkes gibi sorgulamadan hemen gördüğümüz içeriğe kendimizi kaptırmamalıyız. Akıl süzgecinden geçirmeliyiz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Bir başka videoda görüşmek üzere.